Effortless Structure moduyla açtığımız bu çarktaki tüm şekilleri Fortnite build yapar gibi yapabiliyoruz. Mesela bir piramit yapalım hemen. Şu şekilde piramidi yapmak istediğimiz yeri seçiyoruz ve envanterimizdeki bloğa göre otomatik olarak inşa ediyor. Şekil çeşitliliğine ve yapabildiklerimize bakarsak harika bir build modu. Aynı zamanda küre de yapabiliyoruz. Hemen şu şekilde bir tane küre yapalım. Acayip iyi bir mod ya. Buradaki kütükle yapılan şeyleri de bu modla yaptım. En iyi özelliklerinden biri ise geriye alabiliyoruz yaptığımız şeyleri. Mesela yanlış yaptık, hemen buradan geriye alalım. Yanlışlıkla geri aldıysak da geri ileri alabiliyoruz. Çok detaylı ve harika bir mod yani. Ayrıca sadece yaratıcı modda değil, hayatta kalma modunda da çalışıyor. Hemen şuradan bir tane küp seçelim. Hatta içi boş olsun. Hayatta kalma moduna geçiyoruz ve ne kadar bloğumuz varsa o kadar büyüklükte bir küp yapacak. Bloklarınız yetmezse bu şekilde yarıda kalabiliyor ama ona göre ayarlarsınız artık. Aynı zamanda modun sürüm skalası da çok geniş. bir nokta yedi nokta bir sürümünden bir nokta yirmi bir nokta üç sürümüne kadar oynayabiliyorsunuz. Gerçekten iyi bir builder'ın elinde harikalar yaratacak bir mod.